Şimdi arkadaşlar size bu hikayenin bahsedinden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Başlıyorum. 3, 2, 1, başla. Bir zamanlar uzun yıllar bir diharda bir kraliçe varmış. O kraliçe çok uzun zamandır pencere önünde uyuyormuş. Çok soğuk geliyormuş ama yine de uyuyormuş. Sonra hızlı bir kar yağıp bir yandan kraliçe onun gözüne takılmış. Sonra şiş şiş dikiyormuş ki elindeki şiş iğnesini eline batırmış. Elindeki kan damlaları üzerindeki nakışın üzerine damlıyormuş. Sonra kraliçe yine arkasına bakmış ki önünde bir kar yağıyormuş. Keşke benim de bir kan renginde dudaklı bir kızım olsa diye mırıldanarak dilek tutuyormuş. Sonra aradan uzun yıllar geçmiş ve bir kraliçenin bebek doğmuş. Sonra bebek doğunca kraliçe hayatını kaybetmiş ve kötü prensese dönüşmüş. Ardından kötü prensesin bir aynası varmış. Ama kötü yürekliymiş. Kötü yürekli kadın aynası varmış. Kötü yürekli kız kraliçenin aynası çok çok uyanıkmış. Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzel var mı bu dünyada dermiş hep. Aradan çok uzun yıllar geçmiş ve kraliçe aynı sözleri demeye başlamış. Hey ayna, uyanık mısın ayna demiş kraliçe. <laughs> Ardından kraliçe yine aynı sözleri demeye kalkmış. Hey, benden daha güzel var mı bu dünyada demiş kraliçe. Sonra yine aradan uzun yıllar geçmiş, sonra prenses o kadar büyük bir kıza dönüşmüş ki dünyalara yetişecekmiş neredeyse. Sonra aradan yine uzun yıllar geçmiş. Bu sefer kadın demiş ki anneanne söyle bana, benden daha güzel var mı bu dünyada demiş. Sonra aynada üzgünüm kraliçem, bu artık bu dünyadaki en güzel şey Pamuk Prenses demiş.
Sonra bunu kraliçe fark edince çok şaşırmış. Aa, niye böyle bu oldu şimdi demiş. Sonra ormana bir avcı çağırmış ve onu ormana getir ve öldür demiş. Sonra aradan yine uzun yıllar geçmiş. Prensese avcı götürmüş, götürmüş. Sonra avcı götürerek prensesi bayıltacaktı ama prensesin bayıltmasına yere avcı bayılmış. Ve ormanda uzun sonra çocuk Pamuk Prenses yürümüş. Sonra gözlüklerini çıkarıp yemeğin masada iki tane yedi tane tabak varmış. Bir tane tabaklardan birisini yiyip hemencik içeri gitmiş. İçeriden sonra doğru şeye gitmiş. Yataklardan birisine yatmış ve sonra uyuyup kalmış. Sonra aradan uzun yıllar geçmiş ve Pamuk Prenses gören cüceler şaşırmış ve içeridekinin yattığını görünce çok şaşırmışlar. Ve sonra bir avcı ona yattığına çok gülmüş. Yine aradan uzun yıllar geçmiş ve Pamuk Prenses evde temizlik yaparken bir içeri mikrop cadı girmiş. Sonra mikrop cadı onu iple dikkatlice farkına varmadan su istemiş ve kadın da su getirmeye kalkınca bir an cadı onu öldürmüş. İple sıkı sıkı bağlar. İşte burada. Burada da merdaneler var böyle. Bunları okudum. Yoksa bu muydu?
Yok daha neler, bu yetmedi. Ölmemiş. Bu değişik iyi kız hala ölmemiş diye sinirlenmiş kötü cadı. Sonra ardından uzun yıllar geçmiş, yine evine bir girmiş. Sonra evi kapısını çalmış ve kızım baksana, yavrum baksana, insanlara yemek elma topluyorum, sen de bir tane yer misin yavrum demiş kadın. Sonra peki nineciğim, sen ne neysen yerim demiş. Sonra bir kıtırdatmış, hemencik bayılmış. Sonra da bu kadar bitmiş. Son sayfaya burası gelmiş. Sonra bayılınca da oho yetmemiş, cüceler gelmiş ve hemencik bayılmış. Oy. Ondan sonra bayılınca onu bir camdan tabuta koymuşlar. Sonra koyarken çıt karılmış. Sonra gelirken avcı onları görüp doğru bakmış onlara. Hey hey, bana verin o tabutu. Onu kaleme götüreceğim. Onu iyileştireceğim demiş prens. Sonra tamamdır. Sana o tabutu teslim ediyoruz şimdi. Bekle sen burada demiş. Ardından cadı arkasında Pamuk Prens'in arkasından cadı gelmiş ve onu tabuta itirmiş. Ve ikisi aynı andan bayılmış. Götürünce sonra at arabası çok sallanıyormuş ki boğazındaki zehirli elma parçacığı bir anda çıkmış. Sonra mutlu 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 denk yaşamışlar. Bu hikaye de burada bitmiş. İşte buradaki hikaye.